Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Fransız Güneybatı Afrikası oynuyoruz. Videoya girer girmez teknoloji yatırım yapıyorum çünkü gelir yok. Geliştiğini de söyleyemem. Yani buna gelişme diyorsanız. Oğlum bizim gelişme olur oranları berbat. Berbat bir geliş. Ben araştırma şey gelişmemiz berbat. Acayip berbat arkadaşlar gelişme. Bizim gelişmeyi bir an önce geliştirmemiz lazım. Adı üstünde gelişme. Oğlum yüzde hala bir. Oğlum daha ne yapayım? Bir ton yatırımı yaptım işte. Evet, Fransa'dan vasal olarak ayrıldığımız için asimilasyonumuz da var. İlk önce şu gelişme oranlarını bir yükseltelim. Ya da ondan önce daha mantıklı asimilasyon yaparsak gelirimiz zaten yükselecektir. Ben en iyisi asimilasyonları tamamlayıp her neyse arkadaşlar, asimilasyon yapmaktan vazgeçtim. Çünkü onun yüzünden aldığım kredi sayısı 3. Acaba kredilerimi kapatmak için yine mi kredi alsam? Yok be. Bu başkenti de şundan ayarladım. Fransa'ya daha yakın. Şöyle bir baksak 1, 2, 3 turda bir de Marsilya'ya çıkacağımızı düşünsek 4 tur diyelim arkadaşlar. Fransa'dayız. Fransa'dan borç para istiyorum, vermiyor. Yalnız benim bölge süper güçleriyle ilişkiyi tutmam lazım. Evet. İstikrarımız zaten kötü bu topraklarda. Bir de iyice yağmalamayalım. En iyisi tekrar vergileri bir tık üste çıkarmak. Fransızlardan destek istiyorum. Fransa, bana yardım et bro.
Bakalım beni savaşa çağıracak mı? Sırf Fransa'nın güçsüz düşmesini istediğimden ha bu. Çünkü biz Fransa'ya karşı bağımsızlığımızı ilan etmek istiyoruz. Fakat daha doğru düzgün bile gelire sahip değiliz. O be, gelirimiz sonunda düzeldi. Madrid'e mi gidecekti Fransa? Madrid sınırlarına kadar geldiydi. Olmaz aga, ben Aksis'e karşı savaşa gelemem. Aslında tek başına bir Almanya'ymış. Ben yine de ondan azıcık bir destek isteyeceğim. Şöyle 14.000 dukat verebilir misin? Almanya. Mutluluğumuz da çok kötü. %47 ne? O zaman ilk önce mutluluğu biraz düzeltmeye çalışalım. Mutluluğu da düzeleceğe benzemiyor. Biraz vergi mi kıssam? Aynen, vergi kısmakta sıkıntı yok. Bizim acil güçlenmemiz lazım. Ya da arkadaşlar bunu da değil. Şöyle ana menüye çık. Ben daha bir tane daha Fransa Afrikası oynamıştım. Onunla devam edelim. Çünkü 2 saat burada Yunanistan'ı almıştım, pardon. Burada tekrar pardon, bir vasalı serbest bırak şeklinde. Bu sefer bunu tek de özgürleştireceğim. Ve ilişkilerimizi kötü tutacağım. Benimle ilişkileri iyi olmaması lazım. Yani benimle artık ilişkisi pek iyi değil. Sırf demokrasi olması benim suçum değil. Benim hükümet biçimimin demokrasi olmasından. Fakat Fransa'nın demokrasi. Biz demokrasiden daha çok faşist tarafa kaydık. Pardon, faşist demişim. Her neyse. Şimdi Aksis kuruldu ve Sovyet Savaşı'na girmişlerdi. Şimdiki hedef İspanya Cumhuriyeti olacak. 47 binlik bir ekonomileri var.
Aynen Fas topraklarından ordu basabiliriz. Fas'ın topraklarında ciddi sayılabilir bir istihdam edilebilir nüfus oranı var. Zaten Fransızları da savaşa çağıracağımız için biz sadece Afrika cephesinde savaşacağız. Fransızlar ise İberya'ya girecek. Onlar Madrid'i düşürür, Palma, Ibiza adalarını alır. Biz de Afrika'da çoğu eyaletini alırız. Artı azıcık bu taraflara doğru da biraz var. Hep benim oraya da sınırım var. Yani benim büyük bir ordu basmama gerek yok. Afrika'da kendi başıma mücadele edeceğim için. Asıl en büyük kısmı Fransızlar yapacağı için. Benim çok fazla hazırlanmaya ihtiyacım yok. Zaten elimizde 2700'lük bir ordumuz vardı. Onun üstüne eklemeler yapacağız. Kanka sen neden buradan oraya? Ha. Dur bir bakayım. Tamam ondanmış. Hemen tüm orduları bizim hiç vasalımız yok. Yunan. Zaten bu bölümde savaşını gerçekleştirebiliriz. Aynen. Hem vasal bırakmıştık. Neden tekrar işgal etmeyelim? Bu sefer sizlerin gözünün önünde işgal edeyim. Fakat video fazla uzamasın diye orduları toplayıp açayım. Evet arkadaşlar. Tüm ordular toplandı. Toplam 12.000. Hemen Ege'ye çıkaralım. Yunanlarla savaşacağız. Ege'ye değil de Akdeniz'e mi ordu çıkarayım? Ve Yunan'a savaş ilan et. İlk önce adalara binlik binlik çıkarmalar atıyoruz. Mora Yarımadası'na da bu elimizde kalan 7000. Şu adaya Artaki'ye daha fazla ordu gönderdim. Çünkü o Atina sınırında.
Her neyse biz devam edelim. Şimdi şu Nea Artika adasına bu orduları getireceğiz. Çünkü o adanın düşmesini istemiyorum. Artık buraya gireceğim. Burası benim çok fazla işime yarayacak. Atina'yı düşüremedik ya. Düşürdük mü? Her neyse. Bunda üzülecek bir şey yok. Haydi mother'ını father'ını. Hemen geriye 1500'lük bir ordu çekelim. Çünkü bu Patra kentinden o adaya ordu çıkartacağım. Bu sefer kanlı canlı fethettiğim için hiç kimse bana bir şey diyemez. Hemen hemen hemen. Ve son Yunan toprağına da girdik. Aldık. Fransa Afrikasıyız. Doğru, mallar yatırımı yaptığımı unuttum. Aa, ikisini aynı anda savaş ilan etmek için toplam, dur bir bakayım, 38, 8 bin daha 46 bin diyor. Bize 20 binlik devasal bir ordu gerekecek. Bu Afrikalılar için devasal. Çünkü şu an bile sadece 400 bin nüfusum var. Elimde 5 binlik devasal bir ordu arttı. Yani ben bunun üstüne eklemeler yapıp Birleşik Krallığı'nmış. Maalesef ki fethedemiyor. Her neyse. O zaman Balkanlara daha çok yol. Ama o Axis vs Sovyet Savaşı'nda bu kadar çok İtalyanlara savaş ilan edip bu savaştan yararlanmam lazım. İtalyanların hem sömürgelerini ele geçiririm, hem Fransa buradan Etiyopya, Somali, Eritre'yi alır. Artı şuradaki kısımları da ben alırım. Fakat bu biraz zor bir iş. Çünkü adamların 146 bin ekonomisi artı aksisteler.
Birleşik Krallığı belki ticaret talep edip Almanlara savaşa karşı sokarsam zaten otomatikmen onlar da Aksis'in tarafında gibi gözükecekler. Pardon, bizim tarafımızdaymış gibi olacak. Planımız bu. Fransa Afrikası 2. bölümde neler yapacağımızı kısaca özetleyelim. Belçika'yı işgal edeceğiz. Ardından buradaki Liberya devletini alacağız. Ondan sonra İspanya Cumhuriyeti'nin sadece sömürgelerini kendim alacağım. Belçika'ya da söylediğim gibi sadece kendi sömürgelerini alacağım. Afrika'daki ama sadece. Her neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki Fransa Afrika videosunda Fransa Afrika'sına ya da biz bunu Fransız Afrikası yapalım. Bir sonraki Fransız Afrikası da Fransız Afrikası bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.